Yedi buçuğa kurusam alarmı yetişirim. Okey. Hadi. <gülüyor> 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 ne oldu? oğlum? Ne bağırıyorsun abi? Yandırdık işte. Oğlum yedi buçuğa kurduk alarmı. Yedi buçuğa kurduk. Pardon bu... abi ben yanlış ayarlamışım saati o zaman. Kusura bakma sana bir terfimiz oldu. Yanlış anlama yani. Sen yat o zaman. Hadi abim. Hayırlı geceler <laughs> abi. Ahet bir şey Ya. Mı böyle Oğlum yedi buçuk diyorum saat 6 daha ah git. Da abim ben benim köstekliğe göre geldim ama yine mi yanlış oldu? Kusura bakma benim yani seni tatlıyı getirdim ikidir. Sen yat. Abi bir saat yeter yetişkin adama. Hadi be. Hadi. <laughs> Ay sana da yapacağım <laughs> <şöyle> ya. <laughs> Oo paşam günaydın.